Üst Düzey'e hoş geldiniz. Bugün şirketlerin ve ağırlıklı olarak KOBİ'lerin dijitalleşme ve yapay zekaya yatırımlarını konuşacağız. Bu tarz yatırımlarda neredeyiz? Yeteri kadar rekabetçi miyiz? Ve yine bu yapay zeka altyapı yatırımlarında maliyetler ne durumda? KOBİ'lerimiz gerekli finansmanı bulabiliyor mu? Ne kadarlık bir yatırım oluyor? Diğer benzer gelişmekte olan ülkelerdeki şirketlerle de karşılaştıracağız. WeMind CEO'su Volkan Duman bizle beraber olacak. Aynı zamanda WeMind Teknoloji Şirketi'nin önümüzdeki dönem hem yurt içi hem de yurt dışında hedeflerini, gelecek projelerini de konuşuyor olacağız. Volkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi tabii çok geniş bir konu. Ben de çoktandır konuşmadım bu dijitalleşme, yapay zeka. Ama tabii dünyada aldı başını gidiyor. Doğruyu söylemek gerekirse her gün yeni bir şey çıkıyor ve yakalamak neredeyse imkansız.
Evet.
Tabii şirketler ve özellikle Türkiye'de 3 milyondan fazla KOBİ var, değil mi?
Evet.
Çok fazla. Bunlar çerçevesinde de konuşacağız sizin çünkü destekleriniz var KOBİ'lere. Ama öncelikle siz WeMind olarak %100 yerli sermaye ile kurulmuş bir teknoloji şirketisiniz. Bunun önemi çok büyük. %100 yerli sermaye olarak ve bir teknoloji şirketi olmak. Öncelikle nasıl kuruldunuz? İstediğiniz yere geldiniz mi? Şu an itibariyle neler yapıyorsunuz? Şöyle kısaca bir toparlayalım.
Çok teşekkür ederim. WeMind Bilgi Teknoloji CEO'suyum.
Evet.
2005'te ilk startup'ım olan şirketimden exit planlarım dahilinde ayrıldım ve 2012 sonu itibariyle de WeMind'ı bulut teknolojilerine yatırım yapan ve hani bu konuda bir istikamet belirten şekilde kurmaya çalıştım. 13 yıl oldu. Bugün artık daha çok herkesin bildiği bir bulut teknolojisi bizim ana iş kolumuz ve aslında yaptığımız şey şirketlerin IT ihtiyaçlarını outsource ederek bize teslim etmelerini sağlamak, bir veri bankası olmak.
Hı hı.
WeMind'ın yapmış olduğu şey çok özetle bulut teknolojilerinin yapay zeka gibi, efendim makine öğrenmesi gibi, bilgi güvenliği gibi veya verilerin saklanması gibi onlarca çeşitli ihtiyacı müşterilerimizin kendilerinin yapması yerine yüksek maliyetler, yüksek riskler almaları yerine bizle paylaşıp verilerini bizim yapmamızı tercih etmeleri durumunda aslında ortaya çıkıyor.
Evet. Tabii. Evet, çünkü herkes bilmiyor tabii, teknoloji, yapay zeka her zaman değiştiği için hani bazı KOBİ'ler yol haritasını bilmeyebilir, nasıl ilerleyeceğini bilmeyebilir. O konuda da siz fikir veriyorsunuz.
Tabii.
Peki bu Bilişim 500 içindesiniz. Bu Bilişim 500'ün önemi nedir?
Evet.
Önce onu bir söyleyelim çünkü teknoloji şirketleri var burada. Siz neredesiniz burada listede?
Her sektörde olduğu gibi bilişimin de aslında içinde yer alan binlerce oyuncu var. Biz de onlardan bir tanesiyiz doğal olarak.
Tabii, tabii.
Belli alanlarda yaklaşık 40 yıldan beri değerli bir organizasyonun yaptığı bir değerlendirme var. Biz de son 6 yıldan beri oraya katılıyoruz. Belki 6 veya 7 yıldan beri katılıyoruz ve kendi alanımızda, yani yerli üreticiler statüsündeki %100 yerli bir şirkettir WeMind biliyorsunuz.
Evet.
Değerlendirmelerde lideriz. Bu bizim için gurur verici bir durum tabii ki. Türkiye'den çıkan bir organizasyonun, yapının Türkiye'de ve globalde işler alıyor olması ve bu konuda büyüme sergiliyor olması bizleri bu anlamda memnun ediyor.
Tabii. Evet ama buradaki herkes %100 yerli sermaye değil mi? Bu bir...
Yok, Bilişim 500'de aslında Türkiye'deki bilişim firmaları yer alıyor.
Ha öyle mi?
Biz o kategorilerin var içerisinde tabii yabancılar, yerliler var.
Ha, yabancılar da olabilir.
Bizim yaptığımız işte de var. Dolayısıyla yerli bir %100 sermayeyle kurulmuş yerli bir şirketin, Türk mühendislerinin bu alanda önlerde olmaya çalışma çabası gerçekten bizi de gururlandırıyor.
Tabii tabii. Tabii. Peki. Tabii. Şimdi peki KOBİ'ler tarafına gelelim ama tabii büyük ölçekli şirketler için de konuşabiliriz.
Tabii ki.
Şimdi 3 milyondan fazla KOBİ var Türkiye'de değil mi?
Evet.
Bu yani sayı çok fazla. Bizim küçük ve 3,5 civarında küçük ve orta işletmeli sermayeli şirketler çok fazla.
3,5 civarında sanırım. Evet.
Şimdi dijitalleşmede nereye geldi? Genel şöyle bir bakarsak. Yeterli bir yatırım yapılıyor mu? KOBİ'ler tarafından yapay zeka olsun, bu tarz teknoloji sistemler olsun ve siz ne tür destekler veriyorsunuz?
Türkiye'de aslında ticaretin büyük kısmı KOBİ'ler üzerinden dönüyor.
Tabii.
Yani yanlış bilmiyorsam %99'u KOBİ zaten ve 3,5 milyon civarında bir işletmeden bahsediyoruz. Bunların mikro boyutları var, büyükleri var. Yani 10 ve üzerindeki çalışanıyla hizmet ya da sahada ticaret yapan şirketler daha öncesinde teknolojinin bu kadar yaygın olmadığı, rekabette teknolojik farkların böyle ciddi bir avantaj oluşturmadığı dönemlerde teknolojiye çok ciddi yatırım yapamadılar.
Yapamam.
Tabii yapamamanın çeşitli sebepleri var. Yani bu iletişim kanallarının, bilgiye ulaşmanın zorluğu gibi.
Mesela, evet.
Çeşitli sebeplerle bunlar henüz olgunlaşmış değil. Yani Avrupa ile kıyasladığımızda hemen yakın coğrafyamızda örnekse bizim KOBİ'lerin %10-12'si civarında ki bir oranla teknolojiye yatırım yaparlarken bu Finlandiya'da %78.
Evet, tabii. Bayağı fark var.
Tabii nüfusu oranladığınız zaman bu farkları kapatmakla alakalı şeyler aslında çok zor değil ama evet bir fark var. Ama dinamik bir nüfusuz biz ve hani çok kolay adapte oluyoruz her şeye. Yani genetik olarak da böyle bir avantajımız var bu toprakların, siz de biliyorsunuz ki. Dolayısıyla bu fark çeşitli siber güvenlik, işte siber saldırılar ya da çeşitli bu teknolojik avantajları elde tutmak açısından Zeki ve çalışkan bir KOBİ ekosisteminde farkına varılarak yatırım yapılası bir alan olmaya başladı ve hızla bu konuda ciddi yatırımlar ya da işte bu konuda bizleri arayan, bizim gibi şirketlerle çalışarak işlerini büyütmeye çalışan ciddi bir KOBİ tarafı da var.
Tabii tabii. Eskiye göre bunun oranı ne kadar arttı mesela?
Yani tabii bu yapay zeka gibi teknolojik detaylarla birlikte hani bu farklar iyice açılmaya başladığından itibaren çok daha hızlı.
Tabii tabii tabii.
Yani son 5 yılda özellikle bu oranlar hızla katlanıyor. Yani bu şu anda size vermiş olduğumuz %12'lik bir teknolojik yatırım KOBİ'lerde bu zaten son 2-3 yılda katlanarak buralara gelmiş durumda ama bundan sonrasında bunlar çok hızlanacak.
He.
Yani 10'un 15-20'ler arasında bir sene içerisinde olması bekleniyor mesela.
Çıkacak, o 20'lere çıkacak diyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi hani sektörel bazda, hani bazı sektörlerde yapay zeka hani olmazsa olmaz. Hani çok birinci sırada geliyor, işte savunma sanayi olsun, bu tarz yerler olsun, medya da var bunun içinde ama mesela KOBİ'lere baktığımızda sektörel olarak hangi KOBİ'ler başta geliyor?
Ya çok çeşitli alanlar var.
Böyle bir var mı?
Yani bir spesifik olarak şu,
Veya en az ihtiyaç duyan sektör diye.
ben şöyle söyleyeyim size, yaptığınız her işin daha kestirme yolla hızlı yapılabilmesi ve sonuçta ne yaparsanız yapın bir rekabet içindesiniz.
Tabii. Yapalım.
Yani bir esnaf da oluyor olsanız, bir berber de oluyorsanız, bir muhasebeci de oluyorsanız ticaret yaparken aslında bir rekabetin içindesiniz. Rekabetin içinde çalışan KOBİ'ler, büyük işletme olsun, küçük işletme olsun ya da bireysel şahıslar olsun, rakiplerine avantaj sağlamaları gereken tool'lar varsa ki yapay zeka bu konulardan bir tanesi, almak zorundalar.
Evet.
Yani ondan kayıtsız kalmak artık mümkün değil.
Yani hepsi bunu yapmak zorunda.
Evet, hepsinin yapmak zorunda olduğu bir döneme giriyoruz maalesef.
Evet, peki işte biz hani Finlandiya karşılaştırması yaptınız, yani çok büyük bir fark var ama şimdi Finlandiya da Avrupa'nın çok önde bir ülkesi aslında.
Evet.
Hani Fransa'ya, Almanya'ya göre böyle baktığımızda. Şimdi KOBİ'lerin eksiklikleri neler? Şimdi daha kat edeceğimiz çok yol var bizim Türkiye olarak dijitalleşme, yapay zeka tarafında. Çünkü biz geriden takip ediyoruz, bu bir gerçek.
Hı hı.
Eksiklikler neler? KOBİ'lerin ve şirketlerin önündeki engeller, başlıca engeller neler? Daha hızlı nasıl gidebiliriz?
Ön yargılar, yani bununla ilgili aslında benim bir makalem de var. Yani 16'ya yakın bir sebep var aslında bu konuyla alakalı.
Hı hı. Öyle mi?
Bu sebeplerin içerisinde ön yargılar, yanlış bilinen şeyler, doğru bilgiye ulaşamamak ve aslında benim olsun, yastığımın altında olsun güvenlidir mantığı maalesef hala kırılabilmiş değil.
Öyle mi? Çok önemli.
Fakat İletişim hatlarının bu kadar yükseldiği, telefonlarımızdan artık dünyanın herhangi bir yerindeki bir uygulamaya, bir insana anında ulaşabildiğimiz bir durumda bu otoyolların genişliği sizi oraya götürebildiği kadar tehlikeleri de size çok kolay getirebiliyor. Yani ufak da bir işletme olsanız, çok büyük bir holdingde oluyor olsanız verilerinizi kendi başınıza muhafaza edip onları güvende bir şekilde tutmak birinci önceliğiniz olmalı ve bu o kadar kolay değil artık.
Tabii.
Dolayısıyla artan riskler, bunun gibi çeşitli sorunlara önlem alabilmeniz için doğru ekip, doğru yatırımlar, doğru bir işletim yapmanız lazım.
Hı hı.
Herkesin bunu bilebilmesi de mümkün değil. KOBİ'ler böyle avantajlı uygulamalara gidebilmek, ellerindeki veriyi verimli hale getirebilmek için de bu çözümleri kendileri yapamayacağı için hazır çözümlere gitmeliler. Yani tabii ki bizim de yaptığımız şey aslında Türkiye'de özellikle bu bölgede daha çok yaygınız biz.
Yani IT desteği alıyor dedi. Tabii. Hı hı.
Büyük küçük işletmelerin ihtiyacı olan servisi onlara uygun maliyetli ve güvenilir bir şekilde sunmaya çalışmak.
Ben de şimdi maliyet diyecektim.
Ha, evet.
<laughs> Maliyetli mi oluyor? Uygun maliyetli diyorsunuz siz ama.
Değil. Şöyle, maliyet dediğiniz şey nereden baktığınızda doğru orantılıdır. Hiçbir şey yapmadan sokağa elimizi kolumuzu sallayarak da çıkabiliriz. Hayat sigortamızı yapıp veya işte ayakkabılarımızın altının işte boyasını veya kıyafetimizle ilgili şeyleri de yapıyor olabiliriz.
Evet.
Bunlar bir tercih. Bazı şeyler zorunludur. Eğer as is dediğimiz, yani aynı şeyleri yapacağınız bir işe giriyorsanız bunu kendiniz yapmaya çalışmak yerine bulut servis sağlayıcıları gibi bizim gibi şirketlerle çalışıyor olmanız durumunda sağlanacak avantaj minimum %30'lar civarındadır. Böyle baktığınızda çok ciddi bir maliyet avantajı demektir bu da.
Yani siz %30 bir avantaj sunuyorsunuz Türkiye genelinde KOBİ'lere.
Bunları hesaplayıp göstere...
Bu altyapıyı oluşturmaları için.
Aynen öyle. Aynen. Aynen. Aynen.
İşte altyapı. Peki şimdi mesela daha yeni okudum. Amerika Başkanı Donald Trump bu mesela dijitalleşme, yani yapay zeka yol haritası açıklamış mesela.
Evet.
Yani geldiğinden beri, aslında başkan olduğundan beri Trump çok önem veriyor böyle bir şeylere. İşte yol haritası, bir hedef. İşte ciro hedefi bile koymuş olabilir yani. İşte Çin'i geçmemiz lazım. Asya ülkelerindeki Çin, Kore, işte Hindistan, bunlar yapay zeka, bu ülkeler yapay zekada çok ileri, siz bilirsiniz. Yani böyle bir yol haritası devletler için ne kadar önemli? Hani bizim de bir yol haritamız olmalı mı? Gerçi bakanlık ilgileniyor, teşvikler de var biliyorum.
Evet.
Sizden görüşlerinizi almak istiyorum bu konuda. Yani
O meseleyle ilgili bir şey söyleyebilirim.
tabii.
Rekabet nasıl bir esnaflar arasında olduğu gibi ülkeler arasında doğal olarak hele günümüzde konjonktürde hepimiz biliyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla Ticaret, yani paranın geleceği alanlarda avantaj, rekabette avantaj sağlamak çok değerli olduğundan, yapay zekanın yadsınamaz bu anlamda bir etkisi olduğundan devletlerin politika olarak zaten bu konuya ciddiyetle eğiliyor olmaları çok ciddi manada şart. Yani olmadan olmayacak bir durum var. Çünkü veri modellerinde tuttuğunuz sistemlerin büyüklüğü, onları ne kadar hızlı işlediğinin yanında o verinin ne kadar değerli olduğu ve nerelerden geldiği de önemli. Diğer kısma gelince de son 10 yıldan beri özellikle ülkemizde de bu konuyla alakalı çok ciddi teşvikler, destekler yapan birçok firma, değerli yerli firma var.
Öyle mi? Hı hı.
Ben geçenlerde bir araştırmada yani 1000'e yakın yapay zeka ile uğraşan bir şirket var Türkiye'de.
Türk şirketi olarak.
Evet, bunlar teknoparklarda, biz de örnekse bir teknopark şirketiyiz.
Tabii tabii.
Teknoparklar işte Ar-Ge yapabilmek, araştırma geliştirme veya bu tip şeyleri üzerine koyabilmek için doğru platformlar.
Hı.
Yeterli midir? Bugün itibariyle hani evet bir yere kadar yeterli ama tabii ki biraz evvel söylemiş olduğunuz gibi bunun bir devlet politikası ve stratejik bir iş olmasını sağlıyor olmak da bizim için önemlidir.
Evet. Evet, yani aynen bir politika haline getirme. Yani Teknoloji Bakanlığı ilgileniyor değil mi bu konularla tabii.
Evet, evet, aynen öyle. Aynen.
Ne tür teşvikler var mesela veya ihtiyaç olan sektörün ne olabilir bu teşviklere ek?
Tabii burada yani hukuki ve siyasi konularla alakalı olarak bizlerin bir şey söylemesi çok yanlış olabilir ama yani ben şöyle düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Dünyada stratejik anlamı olan ve bizlerin ürettiğinde kendimizi ülkeler arasında bir fark oluşturacağımız bir teknoloji varsa o teknolojiyi daha güvenilir, daha hızlı ve daha kolay ulaşılabilir hale getirmek için bir strateji belirlemek lazım.
Hmm.
Bunun da bir parçası bizim yaptığımız işin işte nüvesi olan bilişim, altyapılar, güvenlik ve yapay zeka gibi uygulamalardır. Yani bir hedef doğrultusunda bu savunma sanayinde mesela başarıyla uygulanıyor.
Çok var değil mi?
Ama savunma sanayinin dışındaki alanlarda da oradaki know-how'ın geliştirilerek okullar özelinde, teknoparklar ve teknoloji alanlarıyla aynı zamanda ihracatı destekleyecek şekilde yapılabilmesi, evet bugün de mümkün ama bunların sayısının artıyor ve daha böyle net, katı kurallarla yapılıyor olması bence gerekli.
Tabii çok önemli ihracat tarafı. Peki bu işte hacklenme, bu hani işte dijital saldırılar falan diyoruz. Özellikle yine savunma sanayi için önemli. Ama bu her konuda işte hükümet de hacklenebiliyor. İşte görüyoruz birçok ülkede böyle krizler olabiliyor. Burada da yapay zeka devreye giriyor değil mi? Yani bu konuda bu koruma, dijital korumalarda.
Şöyle, yani Bilinen bilinmeyen bir takım şeyleri yapay zekaya bağlayarak aslında birazcık böyle bilinmeyen bir konu, evet böyle açıkladım demek de mümkün olduğu için ben şunu söyleyebilirim size.
Bunların da maliyetleri fazla. Anladım. Hı hı.
Bir yerde erişim varsa, yani bir yerde otoyol varsa oradan hırsızlar da geçebilir.
He.
Verinizi güvenli haline getirebilmeniz için yapmanız gereken şeyler var. Bunlar da her geçen gün zorlaşıyor. Yani hırsızlık, veri hırsızlığı çok kolay olmuyor. Bazı işaretler verir ve binlerce kanalın olduğu, binlerce yolun olduğu ve verinizin içeride internete açılması gerektiği durumlarda siz o semptomları anlayabilmeniz fiziki olarak insan sayısıyla çok mümkün olmuyor.
Öyle mi? Öyle mi? Ama eskiyle karşılaştırırsak daha çok oluyor şu anda.
İşte aslında demeye çalıştığım şey şu, milyonlarca müşteriniz var ve orada anomaliler var.
Bankacılıkta falan. Evet.
Yani bazı anomaliler var.
He, anladım.
Bunu insan gücüyle bakarak anlamanız mümkün değil. İşte yapay zeka gibi siber güvenlik alanda, yapay zeka kabiliyetlerinin siber güvenlik alanına da kullanılıyor olmasının böyle avantajı var.
Hı.
Yani yaşadığı şeylerden, gördüğü izlerden çok hızlı bir şekilde evet burada bir fraud olabilir deyip önlem alabilen bir şeyden, otoriteden bahsediyoruz yapay zekanın siber güvenlikte kullanılmasında.
He, anladım. Peki, şimdi şöyle soralım. Siz WeMind olarak, hani bir Türk şirketi olarak önümüzdeki dönem hem yurt içinde neler yapacaksınız? Daha çok KOBİ'ye ulaşacak mısınız? Bunun bir sayısı var mı? Bir hedef var mı hani Türkiye genelinde? Ve yurt dışında da açılmayı herhalde planlıyorsunuz veya açıldınız.
Evet.
Bilmiyorum, sizden detayları dinlemek istiyorum.
Teşekkür ederim. Bizim 26 farklı sektörde müşterimiz var. Yani saydım tek tek ve bunun içerisinde çok büyük global şirketler de var, yabancı şirketler de var.
Var mı?
Orta segmentte olanlar da var ve KOBİ'ler de var.
KOBİ'ler.
Açıkçası biraz evvel bahsettiğim sebeplerden, yani Türkiye'deki büyük KOBİ yapılanması sebebiyle ve toplam kaliteyi arttırmamız için onların altyapılarının daha doğru yerlerde çalışabilmesi amacıyla biz KOBİ'lere özen gösteriyoruz.
Hı hı. Yani ağırlık veriyorsunuz o.
Biraz evvel evet, sebebi şu, onların bizim uygulamalarımıza çok kolay ulaşabilecekleri iletişim kanalları kurduk. Web'ten ya da işte bir takım uygulamalarla bunları kullanabilir durumdalar. Bir kanal yapısı oluşturduk. Orada birçok bayimiz var. Türkiye'nin her tarafında 81 ilinde ve o bayiler arasından çok değerli teknik insanlar var ve oradaki işletmelerin hızlı bir şekilde teknoloji buluşmasını, WeMind'e gelmesini sağlayabiliyorlar. Yurt dışı konusuyla ilgili zaten hali hazırda bir altyapımız var ama bunu daha büyük bir hale getirmek için bu yapılarla birlikte sene sonuna doğru bir yatırım ve yapmamız gereken bir takım teknolojik orada çözümleri hayata geçiriyor olacağız.
Evet. Ya mesela böyle odaklanmak istediğiniz pazarlar var mı?
Yani merak ediyorum. Şimdi Asya çok ileri bu konuda ama siz ne taraflara odak?
Evet, stratejik olmak ve hani yapılan işin hakkını vermek gibi bir karaktere sahibim. WeMind'deki çok değerli insanların da bir araya gelerek yaptığı şey aslında bu. Yani bizi rakiplerimizden, yerli veya yabancı rakiplerimizden ayıran şey bu. Bulunduğumuz mecrada, bu Avrupa ise eğer ki adım adım giderek önce Avrupa'da sonrasında globale açılmak, yani globalde işler yapmak gibi bir şeyimiz, niyetimiz var.
Önce Avrupa diyorsunuz.
Çünkü yaptığımız işler çok değerli aslında. Onları oraya buluşturmak, onların hukuk standartlarına, işte işletme standartlarına uygun olması için Avrupa Birliği sınırları içerisindeki bir veri merkezinde bu işleri yapabilmek bizim için değerli.
Tabii. Ama daha sonra başka kıtalara, başka pazarlara da girer.
Evet. Şu anda aslında dünyanın her tarafında müşterimiz var.
Anladım.
Benim aslında bahsettiğim şey daha yaygınlık ve Türkiye'deki KOBİ'lere yapmış olduğumuz işte bu avantajlı şartların oradaki bölgedeki, atıyorum Finlandiya'daki %78'i belki 85'e çıkartmak gibi bir şey olsa keşke.
Anlıyorum. Aa, güzel. Evet, inşallah olur. Peki şimdi ben merak ediyorum. Şimdi özellikle teknolojide işte mesela şu %100 Türk ürünü, şu dijitalleşmede bu. Tabii yazılım tarafını bilmiyorum. Birçok yazılım vardır, Türk yazılım ama biz neden bir marka, bir ürün çıkarmakta biraz gerideyiz?
Ya bu öğrenilmiş,
Yani bizim bir Silikon Valley'miz yok ama yine de <laughs> bu kadar çok Türk şirketi var.
yani geçmişte farklıydı ama şu an özellikle son 15 yıldan beri bu konuda farklı bir durumda.
Evet.
Yani yeni jenerasyonun daha özgüvenli oluyor olması ve kreatif olmaları artı bu know-how arttıkça yurt dışında çalışan veya buraya tekrar gelen şirketlerin, yatırım şirketleri de, yani bunların içinde çok değerlileri de var.
Öyle mi? Değil mi?
Aslında olay şu, ne kadar kabiliyetli olursanız olun, bugün hyperscaler'ların ilk kurucuları da hani garajda hikayeleri anlatılır ama sadece garajda çok, çok iyi şeyler yaparak büyümediler.
Evet, evet.
İyi bir yatırımla, iyi bir ekosistemin içerisinde doğru yerde ve doğru zamanda olacak insanlar aslında onları buralara getirdi. Bizim toplumumuzda da, yani bizim memleketimizde de aslında bunlar yavaş yavaş oturmaya başladı. İnşallah biz de bunlarla birlikte globalde bu şeyleri yapar hale geliriz ve size deriz ki evet bak biz WeMind olarak bunu öğrettik biliyorsunuz ama şimdi artık dünyada kullanıyor diyebiliriz.
Evet, böyle bir şey. <laughs> Evet, yani ekosistem önemli tabii burada söylediğiniz gibi.
Evet.
Bir de yatırımcı bulmak, değil mi?
Doğru, doğru.
Sadece bir şey bulup orada oturmak önemli değil. Ona yatırım yapacak insanı bulmak lazım.
Doğru. Aynen.
Evet. Peki şimdi son birkaç dakikamız yapay zeka ile birlikte önümüzdeki dönem şirketlerde mesela başlıca öne çıkacak olan konular neler olabilir? Yani uzun vadede bir öngörü.
Ben bu konuyla alakalı saatlerce konuşabilirim ama karar destek mekanizmaları özellikle üretimde daha önceden beri kullanılan ve bugün verimlilik adına yapılması gereken birçok şey değişecek.
Tabii.
Yani sonuçta eğer pazarınızı genişletemiyorsanız avantajınızı, maliyetlerinizi düşürerek, verimliliğinizi arttırarak sağlayabilirsiniz ya. Tüm sektörler bu konuda bir eylem içerisinde olacak ve buradaki değişim korkutucu olmasın. Çünkü biz dinamik bir nüfusa sahip ülkeyiz. Buradaki insanların, buradaki mühendislerin sadece bölgesinde değil, dünyada işlerini yapabilecekleri kolaylığa ve hıza ulaşmalarını sağlayabilecek etkenler olacak. Ama şimdi bunların birkaç dakika içerisinde nasıl olduğunu anlatamam ama her sektörde verimlilikle alakalı çok ciddi bir etkisi olacağını söyleyebilirim kısaca.
Tabii, tabii. Verimlilik diyorsun. Tamam, Volkan Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Umarım yurt içi ve yurt dışı sektör içinde çok üretken bir sene olur. Yıllar bizi bekler diyelim teknoloji sektörü için, Türkiye için. Çok teşekkürler. Tekrar bekleriz. Yeni.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, dijitalleşme ve yapay zeka konuştuk. WeMind CEO'su Volkan Duman sorularımızı cevapladı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.